Tüp bebek tedavisi sonrasında taze transfer yapabilir miyiz? Yoksa her hastamızda elde ettiğimiz embriyoları dondurup ardından başka bir ay rahim içini hazırlayıp donma çözme uygulaması mı yapmalıyız? Aslında yapılmış çalışmalara baktığımızda görüyoruz ki anne adayının yumurtalık rezervi normal aralıktaysa ya da düşük over rezervi varsa, uyarım sırasında ilave bir sorunla karşılaşmadıysak, rahim içiyle ilgili, kan değerlerimizle ilgili bir sorun yoksa, o ay elde ettiğimiz embriyolardan uygun kalitede olanı nakledip kalan güzel embriyolar varsa dondurarak saklamak en güzel sonuçlara ulaşmamızı sağlıyor. Ancak yumurtalık rezervi fazlaysa, topladığımız yumurta sayımız on altı ya da daha üstüyse, genetik taramalı ya da genetik tanılı tüp bebek planlıyorsak, uyarım sırasında beklenmedik bir vajinal kanama olduysa, son gün baktığımız progesteron düzeyi bir buçuğun üzerinde çıktıysa, o zaman elde ettiğimiz embriyoların içinden en kaliteli olanları farklı farklı tüplerde dondurup başka bir ay donma çözme uygulaması yapmak daha iyi sonuç verecektir.